Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Haftanın en dikkat çeken dizilişiyle sahaya çıkacağız arkadaşlar. Bu haftanın dizilişi üç ofansif orta sahalı dört bir üç iki dizilişi. İki santrafor da yan yana değil, hatta şu santrafor normalde G F şeklinde ama ben oraya bir santrafor yerleştirdim. Bu haftanın formda oyuncularından ağırlıklı kadroyu oluşturduk. Herhangi bir oyun tarzı düşük olan var mı? Yok. Yedeklerimize de bakalım. Bazen gözden kaçıyor, bir bakıyorum düşük oyun tarzı futbolcu var elimizde. Takım oyun tarzı seviyemizde doksan dokuz. üç tane ofansif orta sahalı oynayabiliyoruz. İstersek ofansif orta sahaları göbekte yapabiliriz. Güçlü bir kadro oluşturduk. Kolektif gücümüz de iki bin yedi yüzün üzerinde. Maçı da şurada oynayalım istiyorum. Round bir etkinliğinde ben sona geldim. üç maç oynadık. üçünü de kazandık. Burada beş maçta dört galibiyet almamız lazım. Benim iki tane daha maç oynama hakkım var. Eğer şimdi çıkacağımız maçı kazanırsak dört maçta tamamlamış oluruz. Bu round birin son kısmı. on iki puan hedefleyin kısmındayız. Round biri tamamladığımızda perşembe günü Round iki etkinliği gelecek ve oradan da bin puan kazan-, bin eFootball puanı kazanabiliyoruz. Fakat orada önemli olan derece yapmak. En iyiler arasına girenler yoluna devam edecek. Tabi bu etkinlikler her ayın sonu dört ay boyunca geliyor. Benim amacım tabi derece yapmak falan değildi. Buradaki eFootball puanını almaktı. Hazır bu kadar da oynamışım. Dedim ki son mücadelede bir tamamlamaya çalışalım. İnşallah tamamlarız. iki bin altı yüz doksan altı TikTok. Arapça ismi var rakibimizin. TikTok hesabını da vermiş. Form durumuna baktık. Cancelo formsuz. Thiago var stoper futbolcumuz. Hernandez'i sol beke çekebiliriz. Yedeklere de baktık. Gascoigne iyi. Mbappe falan da iyi. Hatta Menyan iyi gelmiş. Kalecimizi değiştirelim. Rakibe bakalım. dört iki bir üç dizilimiyle gelecek. Yedeklerde de bu isimleri var. Bu maçı kazanırsak son maça bırakmadan etkinliği tamamlamış oluyoruz.
Everybody, and welcome to today's match.
Real Madrid takımının menajeri Luis Roman. Rakibimiz top çevirme, biz kontra atak. Formalar gayet iyi. Maça Ronaldo'nun vuruşuyla rakibimiz başlayacak. Bizimkiler orta alana toplanmış durumda. Jorge Jesus geriye döndü. Orada bir çalım falan denedi galiba rakibimiz. Musiala sağdan gelen kim? Kunde. Barcelona'nın savunmacısı Kunde. Nasıl orta yapacak? Kunde'nin ortası kaleye doğru gitti. Kalesinde Dida varmış. Yılbaşı paketinde Dida vardı galiba. Oradan da çıkarmış olabilir. Jorge Jesus döndü, pasını verdi. Savunma arkasına çok iyi kaçtı. Büyük bir hata savunmamızdan. Thiago yapış. Yani bunu nasıl kaçırabilir ki savunmacılar arkaya? Çok rahat döndü, pas attı. Savunma futbolcumuz Thiago Silva. Ağır bir futbolcu.
Olacak iş değil. Yenen gol çok basit oldu savunma futbolcuları için. Buradaki isim Thiago Silva. Havadan verelim, risklere girmeyelim. Hernandez. Şu isim kim? Pedri. Bir çalım hareketiyle geçtik. Şu geleni verelim. Hernandez. İçeriye de bir kişi var. Atladı. Ortayı yaptı. Bir kafa vuruşu ama bu gol olması lazımdı. Hem de Benzema kaçırdı. Benzema'yı da ileride oynattım. Dedim ki santrafor'da sen oyna, o iler kısımda. Gerideki Martinez de oyun tarzı geri geride duruyor. Benzema'yla da epeydir oynamadık. O yüzden oynayalım istedik. Bu arada kazandık topu. Neymar sol ayak falso köşeye gitti Asfaklavut. Üst üste iki net pozisyonumuz. Kunde. Musiala. Aşağı doğru ara pasımız. Rakip savunma. Baskımız. Ne yazık ki topu kazanamadık. Hernandez bir kafaya vuralım. Sonunda Pedri. Neymar. Hadi bir falso. Neymar'ın falsosu kaleci tek eliyle uzandı. Kornere çıkar galiba. Neymar'la ceza sahası dışından ikidir denedik. Duran topları da ayarlamamıştık. Keşke ayarlasaydık. Önemli bir maç. Kimi? Kimi'nin ortası. Benzema'nın kafası. Kaleci kurtardı. Kunde. Neymar. Neymar'ın pası geçti. Avantajı bıraktı hakem ve golü bulduk. Benzema çok iyi şut çıkardı bu arada. Çok sert vurdu. Kalecinin yapacak hiçbir şey yoktu. Benzema ile eşitliği sağladık. İlk yarı bitmeden iyi de bastırmıştık. Tabi daha ilk yarı bitmedi.
There will be one minute added time.
Basit pas hataları. Orada Musiala. Ya bu burada bitirmemesi lazım. Tam, hemen Musiala'ya geri verecektim ben. Koşuya da başlamıştı. beş şutumuz var. Rakibin bir şutu.
Watch the screen for information
Forvet'e bir hamle yapalım. İkisi de yoruluyor bu arada. Benzema, Haaland hamleleri olsun. Ofansif orta sahada bir hamle yapabilir miyiz? Yapabiliriz aslında. Gascoigne'yi alalım.
Number ten, Luka Modric.
Pedri. Havadan Mbappe'ye. Mbappe durdurma koşuyor. Hadi be Mbappe. Vur şuna.
Substitutions taking place.
Vuramadı. Aha, aha büyük bir hata geldi rakipten. Baskımız sonuç getirdi. Rakip kendi kalesine attı. iki bir öne geçtik. Çok kritik bir maç. İkimiz de üç puan almamız lazım. Santra taktiğini yemeyelim. Thiago Silva hatasını affettirdi şu müdahalesiyle. Kimi? Sağ bekimizi görelim. Şu, şu ileriye koşmadı. Herhalde Gascoigne. O da oyun tarzının etkisi ve kaptık. Sağ bekimizi görsek. Haaland yanındakine pası düzgün veremedi. Pas değerleri de kötü futbolcunun.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred fifty-seven.
Arkasına kaçırmadı. İyi ki Messi'miş o. Hızlı bir isim olsaydı atıp giderdi. En sağdaki oyuncumuza dönsek. Biraz da takılmaya başladı. Ortada paslaşmalarla ilerleyelim.
Tekrardan Mbappe. Mbappe ile topu sürüyoruz. Haaland'ı görelim isteyecektik ama rakibe çarptıysa korner. Bayağı iyi çoğaldık aslında. Ceza sahasına şimdi baktım. üç tane falan futbolcu var. Kimmich'le şöyle kullanalım. Hadi be, Haaland'a gelir mi? Haaland'ın vuruşu top ağlarda. üç bir, biraz daha rahatladık. Bu üçüncü golle birlikte farkı ikiye çıkardık. bir sıfırdan geldik. Şimdi biz tabii kazanırken rakip de kaybedecek. Belki de onun son maçı, bir daha beş maç oynamak zorunda kalacak. Bu etkinin kötü tarafı da o. Bir denedik ama dudak uçuklatan. Haaland faul kararı. üç kişinin arasından rakip yürüye yürüye çıktı. Lionel Messi'ye yapma. Kaleci çık, kaleci çık. Yapma kaleci. Bizim kaleci hata yaptı. Kaleci baktım ağır kalıyor. Ben de elimle çıkardım. Dedim bu duracak herhalde. Rakip aynı şeyi deniyor. Sakince araya bir pas yolluyor. Yine golü atacaktı. Topun başında Alexander Arnold. Şu dakikalarda gol yememek lazım. Christensen. Eyvah, çok tehlikeli. Luka Modric savunmamız. Kaleci Menyan. Çok güzel. Depal ver pası. Kenardan Mbappe ile geliyoruz. Mbappe. Şimdi şutumuz çok kötü vurdu. Her şey çok iyiydi. Rakip herhalde sinirlendi, kaydı. Penaltı da yapabilirdi. Orada topuk hareketiyle sağına çektik. Açı da çok güzel ama galiba top kalktı. Yükseldi yukarıya doğru. Şut ondan kötü oldu. Artık maçın son anları, rakip çıkmazsa gollerimiz sayılacak. Çünkü bir de gol sayılmama durumu oluyor. Rakip çıktığında saymıyorlar. Galip gelmiş oluyoruz ama atılan gollerden hediyemizi alamıyoruz. Herhalde son atak olur mu? Yok, izin vermedi. Zor bir maç başlangıcıydı. bir sıfır geriye düştük ama maçı sonradan çevirdik. üç bir kazandık. Benim çok alışkın olmadığım dizilişle oynadık. Özellikle de dört üç bir iki oynayan arkadaşlarımız bu dizilişi deneyebilirler. üç ofansif orta sahalı. Orta sahada paslaşmayı falan seviyorsak hoşumuza gidebilir. Maça baktığımızda yedi şutumuz var. dördü kaleyi buldu. seksen sekiz pasımız var. Kullandığımız dizilişten dolayı da kısa paslarımız fazla olmuştu. Onun da etkisi var pas sayımızın fazla olmasında. Hatta biraz daha pas yapabilirdik de. Oyuncu dereceleri, ben genelde dikine oynamayı seviyorum. Çok pastan ziyade hızlı hücumlar. Rakipte Cristiano Ronaldo yedi buçuk, Jesus yedi derece. Bizde Karim Benzema çok net bir kafa vuruşunu kaçırdı ama ayağıyla vurduğu şut çok iyiydi. Neymar, Haaland yedişer derece. Biz bu round bir etkinliğini tamamlamış olduk. Maç biletinde de tam ellinci maçı oynamışım bu arada. Burayı da tamamladık.
Etkinlik tamamlandı. Buradan beş yüz futbol puanını aldık. Bir de görevlere bakalım. Tüm golleri tamamladıysak oradan da hediyelerimizi alabiliyoruz. Tekrardan oynayabiliyor muyuz? Daha önce denememiştim. Evet, tamam, oynayabiliyormuşuz. Olur da golde eksiklik olursa herhangi birini tekrardan oynayabiliriz. Şimdi görevlere geldiğimizde hepsini aldık mı? Çünkü bunların süresi kısıtlı. Pazartesi sabahına kadar süremiz var. Pazartesi sabahında bunlar bitmiş olacak. Ben tam on beş gol atmışım. Tümünü al diyelim. Buradaki hediyeleri de aldık, tamamladık. Bunu da almayı unutmayalım arkadaşlar. Round birdeki hedefler geri dediğimizde siliniyor mu? Yok, duruyor. Şu kariyer hedeflerinin yanındaki bir haftalık geldiler. bin beş yüze futbol puanı. Antrenör hediyeleri, özellikle de antrenör sıkıntımız varsa iyi, gayet iyi antrenör veriyorlar. Kampanya hedeflerini de alalım. Burada üç tane de varmış alacağımız. Buradakiler çok önemli değil. O kadar heyecan verici değil. Şuralara efootball parası falan da eklemiyorlar. G P'lere bakın. iki bin, iki bin G P. Hani vermese de olurmuş. Antrenörler de bin bin, on bin bile değil. Bunları arttırmaları lazım. Son olarak dizilişe değinecek olursak da bu diziliş Brezilya Ligi'nden Flamengo takımının dizilişi. Serie A Ligi'ni seçip Flamengo takımını seçmemiz lazım. Sonra buradan dizilişi değiştir varsayılan dediğimizde takımın dizilişini kullanabiliyoruz. üç ofansif orta sahalı dizilişler her zaman gelmemekte. İsterseniz alıp bir oyunun planında da bu dizilişi tutabilirsiniz. Ben bazen öyle yapıyorum. Örneğin dört iki dört geldiğinde almıştım. Onu bir oyun planında tutuyorum. Diğer oyun planlarında farklı dizilişlerle oynuyorum. dört üç bir iki ile oynayan arkadaşlarımızın özellikle işine yarayabilecek bir diziliş. Sizler de tüm bunlarla alakalı yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşça kalın.